2021 senesini şöyle geride bırakıyoruz. 2022 senesine geçiş yaparken tarot kartlarımdan gelecek olan mesajları Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri için gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Sevgili Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri, Kilim tarot kartlarıyla yorumlamamı yapacağım. Bu kilim tarot kartlarını yalnızca senede bir kere mahsus olmak üzere elime almaktayım. Herhangi bir yorumlamada, herhangi bir soru cevap şeklinde size seslendiğim zaman bu kartları kesinlikle kullanmıyorum. Yalnızca senelik açılımlarımda ve senelik yorumlarım için bu kart destesini elime bir senede bir kere elime alıyorum ve bunlarla size <clears throat> sesleniyorum. Senede bir kere elime aldığım için bu kart destesini buradan gelecek mesaj ve uyarıları dikkate almanızı temenni ederek yorumlarıma başlamak istiyorum. Şimdi sevgili Sayın Yengeç Burcu kadınları erkekleri, kadın ayrı erkek ayrı olmak üzere bir yorumlama getirmeyeceğim. Genel olarak bir kart dizilimi yapacağım. 9 kart seçeceğim çünkü sene uzun, sene maceralar ve yeni entrikalarla dolu. Hayat enerjisi süre gelmekte ve bu süre gelen zarfta ben 3 kartla seneyi yorumlamam mümkün olmadığı için 9 kart ile yorumlamamı yapıp bitirip size gelen mesaj ve uyarıları iletmeye çalışacağım. Sevgili Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri, 2022 senesi için aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve aileniz ve akrabalarınızla olan irtibatlarınızda, diyaloglarınızda nasıl mesajlar gelecek hep birlikte görelim. Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri için 2022 senesi. Evet. Şimdi 2022 senesindeki durumlara baktığımız zaman Yengeç Burcu kadınlarının ve erkeklerinin 9 kartını seçtim. İlk önce aşk yaşantınızla, ilişki yaşantınızla, ilişkiniz, hayatınızdaki kadın ya da hayatınızdaki adam. Bununla ilgili kurgularınız var ise 2022 senesinde bu kurguların, kuşkuların yerini daha temkinli, daha kendinden emin ve ilişkinizde yeni heyecanları hayatınıza sokabileceğiniz güzel zaman aralıklarının olduğu ve birbirinizi dikkatli bir şekilde dinlediğiniz, birbirinizi tanımak aşamasında ya da tanımak için daha böyle gözlerinin içine bakarak, daha anlayışlı, daha olumlama yaparak ilişkinizi süregelen bir zaman aralığına geçiş yapmışsınız. Bu insanla aslında bir yere gitmek, evinizi başka bir yere taşımak ya da evlenmek hususunda alacağınız kararlardan 2022 senesinde daha yakından tanıdığınız için, daha bir şeylere netlik kazandırdığınız için belki evlenmek, belki ayrılmak ya da ilişkinizi uzun vadede başka bir şehirde yaşamak adına bir takım kararlar aldıysanız 2021'de, 2022 senesinde bu kararınızdan dönmeniz söz konusuymuş Sayın Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri. Neden söz konusu? Çünkü bu insanla ilgili ön yargılarınızın üzerine düşerek baskı yapmanız, bir takım yalanlarını yakalamanız ya da bazı şüphe duyduğunuz durumların yüz üstüne çıkmasıyla daha yakından tanıdığınız bu insanla vermiş olduğunuz kararların bazılarından dönüşünüzle ilişkinizi biraz daha vadesini uzatmak, belki ayrılmak istiyorsunuz ama bir baktınız ki bir gerçekle karşılaştınız ve bu gerçek doğrultusunda ayrılmaktan vazgeçtiniz. Bir birliktelik var, evlilikle neticelendirmek istiyorsunuz ya da işte eşinizle, hanımınızla ya da beyinizle evliyseniz başka bir şehire taşınıp bulunduğunuz kaoslu ortamlardan kurtulmak istiyorsunuz ama bazı gerçeklerle yüzleşmeniz hususunda almış olduğunuz bir takım kararların askıya alındığından bahsediyor kartlar Yengeç Burcu erkekleri ve kadınları için. İlişkinizde vermiş olduğunuz kararların biraz daha uzamasından bahsediyor. Ama gelin görün ki Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri o kadar potansiyeli yüksek, o kadar aşk dolu bir sene sizi bekliyor ki, o kadar ruhunuza, bedeninize, kalbinize, aklınıza, fikrinize, mezhebinize ve sizi dört dörtlük tamamlayacak insanla 2022 senesinde aşk yaşamanız çok büyük olasılıklar var. Ve bu olasılıklar doğrultusunda şu an hani bir ilişki yaşıyorsanız belki de başka bir ilişkinden beslenmek demeyeyim de başka bir ilişkiye yelken açmak mı denir? Başka bir kadında ya da başka bir erkekler için kadın, kadınlar için erkek, böyle bir insanın hayatınıza girmesiyle birlikte inanılmaz derecede 2022 senesinde hani Seçenekleri mi değerlendireceksiniz? Aklınıza ve mantığınıza uyan insan, enerjisi yüksek olan insan, size hitap eden insanla yaşamak ve onunla birlikte bütün duygu yoğunluklarınızı hissetmek adına etkin ve faal olan bir Yengeç Burcu kadını ve Yengeç Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. 2022 senesinde yaşayacağınız aşkların hepsi sizin hayatınıza gerçek anlamda hatıralar bırakacak, imzasını atacak ve hiçbir zaman unutamayacağınız insanların hayatınıza geçişiyle birlikte bir takım kariyer yaşantınızla ilgili ya da aile yaşantınızla ilgili bazı vermiş olduğunuz kararların da dönülmesine sebebiyet verecek bir birlikteliğe hazırlıklı olun 2022 senesinde Sayın Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri. Kariyer yaşantınıza geldiğim zaman sizin mahkemelik bir durumlarınız var. Bu mahkemelik durumlarınız artık anlaşmaya varıyor. 2022 senesinde sizi yıpratan süreçler, kariyer yaşantınızla ilgili yıpratan süreçlerin artık netlik kazandığı ya da size yıpranmış enerji veren durumların mahkemeye taşınması doğrultusunda bir anlaşmanız var. İş anlaşmaları olabilir, sorunlu olduğunuz alan neyse bu sorunlu olunan alanda yapmış olduğunuz şikayet ya da verilmiş olan dilekçelerin kabulü, reddi, ona göre hayatınızı tasarlamak ve yoluna sokmak için vereceğiniz olan mücadeleden bahsediyor kartlar. Titiz çalışmalar var. Çok ince eleyip sık dokuyorsunuz 2022 senesinde vermiş olacağınız kararlarla ilgili. Bir uyumdan bahsediliyor kariyer yaşantısında. Birlikte yaşanmışlıklardan ve birlikte hareket edilmelerden kaynaklanan bir durum var sizin kariyer yaşantınızla ilgili. Hep birlikte hareket ederseniz, hep birlikte uyum içerisinde olur iseniz başarı da sizinle birlikte geliyor. Fakat Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri içinizdeki başarısızlığa uğrar mıyım? Kandırılır mıyım? İhanete uğrar mıyım? Ve kendi iç dünyanızdaki yargılama safhalarınızda, kariyer yaşantınızda da yargıladığınız anda maalesef ki bazı tabularınız, bazı girişimlerinizdeki kendi sağlık problemleriniz veya dış görünüşünüz, konuşma şekliniz, sizin kariyer yaşantınızla ilgili sıkıntınızdan bahsediyor. Yani siz bunları kendi bünyenizde hoş görmediğiniz alanları kariyer yaşam, yani mesela şöyle söyleyeyim, şiveniz yöresel bir şive.
İş arkadaşlarınızla toplandığınız zaman ya da bir iş görüşmesine gittiğiniz zaman yöresel şivenizi kullandığınız için dışlanıyorum, İnsanların hoşuna gitmiyor gibi iç dünyanızda, kendi iç dünyanıza dönüşünüzle bir yıkıma uğramanız bu sebebiyetten olabilirmiş. Çok kilolusunuz, kariyer yaşantınızda da işte ya da çok zayıfsınız ya da birlikte olduğunuz insanlara uyum sağlayamayacak sağlık problemleriniz var. Bu sağlık problemlerinle karşı karşıya kaldığınız zaman kariyer yaşantınızdaki çöküntüleriniz 2022 senesinde bu gözüküyor. Yani bunun haricinde sizin hiç kimseyle bir probleminiz yaşanmazken kariyer yaşantınızda ortak alanlarda uyum içerisinde çalışma alanlarınızın çok olduğu fakat tek başınıza kaldığınız zaman kendinizi yargıladığınız süreçlerde başarısızlıklar sizinle birlikte gelecekmiş. Biraz yargılamaktan, kendinizi yargılamaktan, dış dünyanın sizi kabullenip kabullenmemesi hususunda ki o üzerinizdeki karakterist özelliğinden şikayetçi olmak yerine bunları da insanlar tarafından sizi rahatsız eden boyut neyse artık bu hususta sizin bir şeylere başlamanıza engel oluyormuş. Acabalar, nedenler. Ya kendi karakterinizde, kendi iç dünyanızda travmatik olayların kariyer yaşantınızına taşınması sizi başarısızlığa sürükleyebilirmiş. Veya sizin başlama noktalarınızı etkileyen tek nokta buymuş sayın Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri. Biraz kendinizi yargılamaktan vazgeçersiniz. İnsanları düşün, insanların size bakış açılarının ne olduğu hususunda çok böyle eleştirisel ya da yargısal davranmazsanız kariyer yaşantınızda inanılmaz derecede başarılı anlaşmaların olduğu, güzel alanlarda, güzel mevkilerde başarı sağlayacağınızın haberini verdi kartlar Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri için. Biraz daha yargılama olaylarını, kendi iç dünyanızdaki o yargılama olaylarını, belki de annenizi babanızı yargılıyorsunuz. Annenizi babanızı yargıladığınız için onların hayatınızda olumsuz giden bir iş yaşantınız varsa bunların sebebiyet verdiği hususunda bir yargılama yapıyor iseniz bu yargılama yanlış bir yargılamaymış Sayın Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri. Biraz artık olayları kabullenmek hususunda hiçbir problemi kariyer yaşantınıza taşımamanız, ailenizdeki sorunları ve problemleri kariyer yaşantınıza yansıtmamanız hususunda özellikle uyarısını verdi kartlar Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri için. Aile yaşantınıza geçtiğim zaman akrabalarınızla bir yaşantınız, ailenizle yaşantınız ya da onlarla birlikte iş ortaklıklarınız var ise Sayın Yengeç Burcu bireyleri. Bu alanda 2022 senesinde etrafınız, haneniz kalabalıklaşıyor. Belki bir düğün, belki bir nişan, belki bir toplanma gibi yerlerde kendinizi çok sık göreceğiniz alanlar var. Düğün, dernek, bu gibi yerlerde kendinizi bulabileceksiniz. Çünkü çevreniz genişliyor. Akrabalarınızda çoğalma var, ailenizde çoğalma var. Bu hususta yeni birliktelikler var. Belki bir haneyle birleşme, düğün, dernek olaylarınız bu sene yoğun yaşanacakmış. Ve sizin bu yoğunlukta <clears throat> ailenize karşı daha önce titiz davrandığınız, ön yargılı davrandığınız ve sizin bazı noktaları kabullenmeyip çekimser kaldığınız alanlar 2022 senesinde tamamen ortadan kalkıyor. Siz de akrabalarınızla ve ailenizle hareket etmek hususunda net kararlar ve başlangıçlar yapıyorsunuz ve siz artık o kadar çok ailenizle ilgili radikal kararlar alacakmışsınız Sayın Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri. Ailenizde olumsuz bir enerji var ise onu siz kültürünüzle, kariyer yaşantınızla, yaşadığınız ilişkiyle, itibarınızla, mevkiinizle, kazançlarınızla bir akrabanızla ya da aile dostunuzun öyle güzel ağzının payını vereceksiniz ki bu sayede sizin artık akrabalar arasında kabuliyetiniz çerçevesinde saygı ve itibarınız bu sene itibariyle artış gösteriyor. Sizi bu zamana kadar eleştiren, size her koşulda dedikodunuzu yapan, çevrenizdeki insanlara iyi ya da kötü ama sürekli sizin dedikodunuzu yapan insanların bu sene ağzının payını verdiğiniz bir sene. Bu sene ağzının payını veriyorsunuz. Ağzının payını vermenizin en büyük sebebiyeti de artık kariyer yaşantınızda dedim ya, hane içerisindeki olumsuz enerjiyi dış dünyada muhabbetini ve sohbetini yapmadığınız için artık biliyorsunuz. Artık 2022 senesinde uyanış diyelim. Yengeç burcu kadınları ve erkekleri artık uyanıyor. Bir şeylerin farkındalıklarına varıyorsunuz siz bu sene. Ve siz bu sene o kadar çok bir şeylerin farkındalıkları, yani eğer bir insanın ağzı parayla kapanıyorsa parayla kapatır. Bir insanın ağzı mevkiyle kapanıyorsa mevkiyle, nişan, söz yapılacaksa, evlilik yapılacaksa ve insanlar artık sizi boğuyorsa, boğdukları o süreci hani tamahkar olmuyorsunuz ama olayların ciddiyet boyutunun anlamaları açısından öyle bir oyunlar, öyle bir durumlarla karşılaşacaklar ki sizin akrabalar ve aileniz içerisinde söz sahibi olduğunuz alan bu sene itibariyle başlıyor. Ve hani şey derler ya, ne aile büyüğü vefat eder, ölür, artık bu evin babasısın, artık bu evin anasısın diye böyle hani tutarlar, sallarlar böyle, hani siz de böyle o sorumluluğu almış olur. Öyle bir durum var bu sene Yengeç burcu kadınlarında ve Yengeç burcu erkeklerinde. Harika bir ilişki, harika bir düzen, harika. Yani bu ilişkinin de herhalde size vermiş olduğu bir enerji var. Hayatınıza girecek kişi kim ise ya da hayatınızda bulunan kadın ya da erkek, işte kim ise bu size bu mutlu enerjiyi empoze edecek kişi, o enerjiyle birlikte hayatınızdaki o iç dünyanızdaki travmaların eğer ki iş yaşantınıza ve aşk yaşantınıza yansıtmaz iseniz 2022 senesinde tüm böyle intikam almak istediğiniz ama böyle hani vurdulu kırdılı değil. Hani görsün, anlasın benim kim olduğumu ya da içten içe yenmek istediğiniz kişiler var ise onların bu sene ağzının payını veriyormuşsunuz Sayın İkizler Burcu erkekleri ve kadınları. Olaylar netlik kazandıkça, bazı durumlar artık su üzerine çıkınca, bazı artık bilinmezliklerin bilinir boyutu yüz üstüne çıkınca, bir de üzerine akrabalar, aile devreye girince Yengeç Burcu erkekleri ve kadınları bir seyahate gitmekten, bir yolculuğa çıkmaktan vazgeçiyorsunuz. Çünkü artık siz bir uyum yakalıyorsunuz, bir anlaşma yapıyorsunuz, bir imza atıyorsunuz bu sene ve bu imza doğrultusunda sizin titiz davrandığınız noktalar, istemediğiniz ve yapılmasında asla tahammül edemediğiniz alanları artık o kadar çok problem etmiyorsunuz. Bir uyanış var bu sene Yengeç Burcu kadınlarında ve erkeklerinde. Bunu siz de hissedeceksiniz. Ve videomu dinleyen Yengeç Burcu kadınları, erkekleri şu an hala izliyorsanız, evet gerçekten de bu olay olmuştu diyeceksiniz, ona eminim. Ve bu uyanıştan sonra çok güzel bir aşk, çok güzel bir ten uyumu, beden uyumu, akıl uyumu, görüş, anlam, ifade uyumunda o kadar güzel bir ilişki yaşayacaksınız ki bu sene. İmzasını, hayatınıza imzasını atan bir ilişki. Umarım ki imza atılan bir ilişki, derin darbeler, derin izler vücudunuzda, bedenen Kaba şiddete hayır, kesinlikle hayır. Böyle bir durum değil de hani ya şuraya gitmiştik, şunları almıştık. Bunlar oradan hediye kaldı, armağan kaldı ya da hala ilişkiyi devam ettiriyorsanız hadi şuraya da gidelim, şunları da alalım gibi böyle güzel hatıraların, güzel anıların yaşanacağı ve bu güzel enerjiyle yoğrulurken eğer ki siz yapamamak, edememek kuşkuları içerisinde kendinizi güçsüz hissettiğiniz bir enerjiye girer iseniz bu giriş aslında o enerjiye de neden gireceksiniz biliyor musunuz? Akrabalarınızın, hanenizin içerisindeki bu dedikoduların ve sıkıntılı bir süreç yaşanıyor ise bu sıkıntılı sürecin üstesinden gelebilir miyim düşünceleri, kendi kendine yapmış olduğunuz stres, kendi kendinize yapmış olduğunuz panik havasından kaynaklanan bir sıkıntı sizin sanki o mutlu anlarınızı, güzel dakikalarınızı, güzel zaman dilimlerinizi birden allak bullak edecekmiş Sayın Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri. Bu yüzden başarısız olur muyum? Bu sağlık problemi benim hayatımda, ilişkimde ve kariyer yaşantımda beni etkiler mi? Maddi olarak yetebilir miyim? Başarabilir miyim? Başaramazsam gibi cümleleri hayatınızdan bu sene kaldırır iseniz öyle bir milletin ağzının payını vereceksiniz ki inanılmaz derecede güçleneceksiniz. Bu artık iç dünyanızdaki o acabalar ve paniklerden kurtulup bazı gerçeklerin de yüzleşerek artık gerçek gerçektir ve gerçeği değiştirmek olanaksızdır. Bazı şeyler kabul görülmüştür. Ama bu gerçeğin de güzelleştirmek sizin elinizde. O gerçeği çirkinleştirmek de sizin elinizde. Bunu eğer hayatınıza empoze edebilirseniz 2022 senesinde inanılmaz derecede güçlü bir karakter, güçlü bir hayat, mevki sahibi ve söz sahibi bir zaman dilimine hazırlıklı olun Sayın Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri. 2022 senesinde size gelecek mesaj ve uyarılarım bu şekildeydi. Umarım 2022 senesi size şans, bereket, huzur, mutluluk, para, sağlık, ne umut ediyorsanız onu size layıkıyla verir. Hak ettiyseniz ve kabul de görülürse dualarınız neden olmasın. İçimizdeki Allah sevgisi ve insan sevgisi olduğu sürece niçin olmasın? Umarım her şey gönlünüz ve istediğiniz sürece devam eder ve olur. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. İyi seneler, mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.